Oyuncu Jale Aylanç vefat etti. Sinema ve tiyatro dünyasından kötü haber geldi. Oyuncu Jale Aylanç 72 yaşında gözlerini yumdu. Sinema ve tiyatro dünyasından kötü haber geldi. Unutursam Fısılda gibi izlenme rekorları kıran filmlerde rol alan Jale Aylanç'ın ölüm sebebi nedir sorusuna cevap arayan sevenleri oyuncunun cenazesinin ne zaman kaldırılacağını araştırmaya başladı. 72 yaşında kaybettiğimiz Jale Aylanç hangi filmlerde rol aldı? Peki Jale Aylanç kimdir? Hangi tiyatro oyunlarında oynadı? İşte Jale Aylanç'ın hayatı. Gişe rekorları kıran, Unutursam Fısılda ve İlk Öpücük gibi filmlerde oynayan Jale Aylanç, Dengi Dengine, Yeşil Deniz, Suskunlar gibi dizilerde de rol oynadı. Oyuncular Sendikası Aylanç'ın vefat ettiğini Twitter'dan duyurdu. Jale Aylanç kimdir? Jale Aylanç 23 Mart 1948 tarihinde İstanbul'da doğdu. Sanat hayatına 1964 yılında Halkevlerinde tiyatro ile başladı. Ertesi yıl Orhan Elçin Tiyatrosu'nda sahneye çıkmaya devam etti. Daha sonra Ankara Birlik Tiyatrosu sahnesinde görev yaptı. Ankara Sanat Tiyatrosu'na geçmesinin ardından bu kuruluşta 20 yıldan fazla süreyle birçok oyunda rol aldı. Tiyatro ile birlikte seslendirme çalışmalarına da başlayan Jale Aylanç, TRT'nin ilk dublaj ustalarından birisiydi. Jale Aylanç hangi dizilerde rol aldı? Dengi Dengine, Yeşil Deniz gibi dizilerde de rol oynadı. Vefat haberiyle üzülen tiyatro ve sinema dünyasından sosyal medya üzerinden vefat paylaşımları geldi. Jale Aylanç'ın rol aldığı bazı tiyatro oyunları şunlar: Mephisto Mr. Mrs. Efeli 1990, Ayak Takımı Arasında Kıvaşniye 1990, Yusuf ile Menefis Oyuncu 1989. Rol aldığı diziler ise şunlardır: Dengi Dengine 2019, Yeşil Deniz Hafize rolüyle 2014-2015, Suskunlar, Ümran, Gece Sesleri, Satı, Beni Unutma, Cennet, Yeni Evli 2007 yılında, Nazlı Yarim 2007 yılında, Hayat Türküsü, Kumru Nine 2006 yılında, Fırtına Emine rolüyle 2006 yılında, Bizim Evin Halleri 2000 yılında, Tersine Akan Nehir 1996 yılında, Yukarı Karakısık 1993 yılında. Peki rol aldığı sinema filmleri hangileridir? Rol aldığı sinema filmlerine baktığımız zaman İlk Öpücük Lemide 2017 yılında, Unutursam Fısılda 2014 yılında, Sonsuz Bir Aşk Ferize Ana 2014 yılında, Olur Olur Ali'nin Annesi rolünde 2014 yılında, Ben Bir İnsan 2002 yılında, Düttürü Dünya Gülsüm rolüyle 1988 yılında, Kırlangıç Fırtınası Melek 1985 yılında, Bir Yudum Sevgi Fabrika Çalışanı olarak 1984 yılında. Ünlü oyuncumuza Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz.